OzoQuiz'de yeni soru eklemek için Soru Bankası menüsünden yeni soru bölümüne geliyoruz. Burada soruyu istersek manuel yazabiliriz. Manuel yazdığımız zaman sağ tarafa cevap seçeneklerini yazmamız gerekiyor. A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği, kaç seçenek varsa üç, dört ve beş seçenekli olarak kayıt yapabilirsiniz. Herhangi bir soruyu kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Ya da bilgisayarınızda kayıtlı görsellerden soruları hazırlayabilirsiniz. Biz bilgisayarımızda kayıtlı olan bir görselden sorumuzu hazırlayalım. Bu şekilde sorumuz ekrana geliyor. Soru ekrana bu şekilde cevap şıkları ile birlikte geldiyse sağ tarafa cevap seçeneklerine girmemize gerek yok. Direkt alt kısımdan ders adını seçiyoruz. Hangi derse ait bir soruysa bu. Bu arada A Y T, T Y T, K P S S dersleriyle ilgili bir soruysa mutlaka ilgili başlığın altındaki dersi seçmeniz gerekiyor. Değilse diğer başlığının altında en altta şurada kendi hazırladığınız dersleri görebilirsiniz. Seçelim matematik olarak. Konuyu seçiyorum listeden. Zorluk derecesini seçiyoruz. Varsa sorunun kaynağını girebilirsiniz. Doğru seçeneğini giriyoruz. Türünü seçiyoruz. Seçenek sayısını seçiyoruz. Kaç seçenekli olduğunu. Sorumuz dört seçenekliydi. dört seçenekli olarak seçiyorum. Kazanım bilgisini seçebilirsiniz. Bu sekizinci sınıflar için geçerli. Kazanım raporlaması yapmak isterseniz sınavlarda mutlaka kazanım numarasını da seçmiş olmanız gerekiyor. Ve buradan kaydet butonuna basıyoruz. Soruyu kaydettikten sonra bu sorumuz kaydedildi artık. Yeni soru butonuna basarak yine matematik dersine ait sorularımızı ekleyebiliriz. Yeni soru butonuna bastıktan sonra ders adı, konu adı, zorluk seviyesi, kazanım numarası, seçenek sayısı gibi bilgiler otomatik gelir. Siz sadece doğru seçeneği seçip kaydet butonuna basabilirsiniz sorunuzu ekledikten sonra. Sorularımızı ekledikten sonra Soru Bankası menüsünde soru listesi bölümünden sorularımızı görebiliriz. En son eklediğimiz soru da buydu. Burada gördüğünüz gibi sorunun tüm detay bilgileri gözüküyor zaten. Soruyu görmek için ayrıca tıklayınız butonuna basarak detaylı olarak da soruyu görebiliriz. Soruyla ilgili bir değişiklik yapacaksak buradaki kalem butonuna basarak değişikliği yapıp yine kaydet butonuna basabiliriz. Soruyu da silmek isterseniz buradaki çöp kutusuna basarak soruyu silebiliriz. Soru listesi bölümünde aynı zamanda burada ders adına, konu adına, zorluk derecesine, türüne, seçenek sayısına, hazırlayan veya kazanım numarasına göre filtreler vererek daraltabilirsiniz aramalarınızı.
OzoQuiz'de toplu soru eklemek için de yine soru bankası menüsünden Excel'den soru al butonuna basıyoruz. Burada ders seçiyoruz öncelikle. Hangi derse ait soru ekleyeceksek onu seçiyoruz. Sütun seçeneklerini seçiyoruz. Excel'imizde hazır olan sütun seçenekleri. Excel'imize hazırladığımız başlıkları buradan da aynı şekilde seçiyoruz. Seçtikten sonra Excel'imizde soru kaçıncı satırdan başlıyorsa başlangıç satırına onu yazıyoruz. Birinci satırda başlıklarımız vardı. O yüzden ikinci satırda başlamıştı bizim soru başlıklarımız. Bitiş satırını yazıyorum. Dosyamızı seçiyoruz listeden. Tabloya aktar butonuna basıyoruz. Bu şekilde alt kısımda sorularımı görebiliyorum. En alt kısımda tablodaki verileri sisteme aktar butonuna bastıktan sonra bu şekilde sisteme sorularımı aktarmış oluyorum. Eklemiş olduğum soruları da yine soru bankası menüsü soru listesinden görebiliyorum. Bu şekilde bakın eklediğimiz sorular. Herhangi bir hata ya da yanlışlık varsa kalem butonuna basarak düzeltme yapabiliriz ya da çöp kutusu butonuna basarak silme işlemi yapabiliriz.